Ekim'de silkelemez şeyliler. Başına vurur, üç damla düşer. Gelen geçen avrat bir imarazın gele diye geçer. Deli, kafadan sakat.
Evet.
yirmi beş sene aleyhinde yatır.
Evet.
Gelmemeye. Bir gün dedim ki kendine, la çükün kalkayım hali dedim. Ne bileyim ben sahirden çişim geldi, acık kalkayım dedi. Çişim geldi dedim kalkayım. Gitti orada kalkmayayım.
Sidik zoruyla.
Sidik zoruyla ha.
E herkes ki
Ama mal sekizene basık.
Bülent duymamış şu askerdeki ipi ya onu alsana.
Hele bir anlat, benim de şeyim gelişsin.
Bak. Ki Adama hem küfür ettim bari barışın ya.
Ufkum açılsın biraz.
Lan her ses ya ayıp ya.
Vallahi yok yok vallahi yok.
Oğlum ya ya.
Yok ya bak o yemin ettik ha.
Allah'a etsek bak yemin ettik, Allah'ına yemin ettik ya ayıpsa.
Ben küfür ettim falan bilmem.
Yok vallahi yok.
Şeye ayıp ya.
Yok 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 ya kime yok başkasına o,
Ya.
Ayıp olmaz, ayıp olmaz.
Yok
Bir şey olmaz.
o Bülent Ersoy'a sen küfrettin.
abi yok yok.
Bülent Ersoy var ya rüyana girer.
Evet, geç. Ya.
Sen ona küfrettin.
Şu şeyi ipi demin söyledi de nöbet.
Şimdi nöbetliydin he.
Ya tamam söyledik işte adama ya.
Yok o yarım mı?
Ben duymadım ha.
Hem şimdi bir gece bir, bir gün devreye gezdik. Devreye yazıldık. Gezdik. İçeriği dışarıyı.
Askerde nöbet.
Askerdeyken. Onbaşı falandın o zaman askerdeyken.
Askerde. Nöbette.
Onbaşı falan mıydın?
<clears throat> Yok yok. Ustarik
Devre nöbet.
He, ustarsın.
devriye artık kepimizin üstüne kep yok.
Kıdem başı. Devriye nöbet.
Anladım.
En önde ağızda bizik. Geldim yine arkadaşım bizim emsalımız o da. Sonra da başımızı ipne çavuş oldu ya. Ardı üstüne yatıyor. Battaniyesini şöyle kaldırdım. Baktım ki çük deliğinden sik duruyor içeride.
Çük deli neydi?
Hele ya annenin
Tumanlarda olur ya.
Ha ha.
amı. Tumanı şöyle azıcık kesersin oradan çıkar dışarı.
Ha ha iyi.
Tumanı indirmezsin.
Ha iyi.
Oradan.
Ha oradan ha.
Elimi soktum şeylerden çıkarttım başını dışarı koydum.
Ben bilmiyorum ha.
Gene baş dışı. Bu Konyalılardan iki tane de terzi var. Öteberi dikerler. Askerin askerini geldiğini dikerler. Makarayı aldım. Geldim aklıma itlik düştü. Hemen kafasının ucuna, kerteğin altına ipliği bağladım.
Bağladın malı.
Takala soydum gittim kapı kadar gittim oraya. Mal duruyor yana yatıyor. Ben iplerin ardını iki çektim. Biraz şöyle silkindi. Bir iki daha çektim, bir daha kalktı. Yana çekip çekip bırakayım, kalktı iyicene. Üç dört et şeyim baktım da şuradan kıf kıf coşmaya başladım ben. Sabahtan kalktı kapıda aldı. Nereye dedim? Kardeş dedi ben dedi memlekete gitmişim karıyı bir yeme gidin dedi. Ama dedi benim tek sikime iplik bağlamış. Şuna dedim. Ne ipliği? Burada şeyle iplik vardı. Hangi iple bağlayayım olayı oğlum dedim ben hiç. Onu da öyle hamamcı ettik.
Bozuntuya verme yok.
Yok oğlum ya. Vay ya.